Günaydın, günaydın, günaydın. Yepyeni bir güne, Kurban Bayramı'nın 3. gününe güzel bir bayram sabahını birlikte karşılıyoruz sayın seyirciler. Çalar Saat'te haber maratonumuz başlıyor. Bugün mutlu bir haberle başlıyoruz Çalar Saat'e. Kurban Bayramı'nın birinci gününde kaybolan küçük Berat dün gece bulundu. Şile'nin Oruçoğlu köyünde kaybolmuştu Berat. Berat'ın bulunması annesini sevince boğdu. Tabii Berat'ın bulunmasını biz de mutlulukla karşıladık. Aynı zamanda duyarlı haberciliğiyle Öznur Turalıoğlu'nu da tebrik ediyoruz. Kendisi aynı zamanda psikolog olduğu için acılı bir annenin yanında nasıl davranması gerektiğini çok iyi ayarlayarak bu şekilde hareket etti. Hem habercilik görevini de hakkıyla yerine getirdi. Biz de tebrik ediyoruz kendisini, meslektaşlarına örnek bir davranış sergilediği için. Ve değerli izleyiciler, bayram bereketi siyasete de geldi. Dün siyasi partiler bayramlaştı. Bayramlaşmada tansiyon ve gerilimse başroldeydi. Politika bu, politik olmayı gerektiriyor biraz, politik davranmayı da gerektiriyor. İzliyorsunuz tabii bayramlaşmalarda siyasi rakipler birbirlerinden gülücüklerini, iyi niyetlerini eksik etmiyorlar ama ne zaman ki ayrıldılar bu kez de birbirlerini çekiştirmeye başladılar sayın seyirciler. Sanki az önce birbirlerine gülen onlar değilmiş gibi siyasette madalyonun iki yüzü, iki farklı yüzü bayram gününde bir mikrofon kazasıyla bakın nasıl ortaya çıktı. Şimdi yerin kulağı var tabii ama orada bir sürü açık kamera var. Önlerinde de bir demet mikrofon var. Çok büyük bir sürpriz olmasa gerek o mikrofonların açık olması. Biraz daha dikkatli olmalılar. Siyasiler bayramlaştı, türban konusu hiç açılmamıştı ki MHP lideri Bahçeli'nin sesi geldi. Bahçeli AK Parti ve CHP'ye başörtüsü sorununun seçim sonrasına bırakmaktan vazgeçin çağrısı yaptı. Fransa'da bulunan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise merakla beklenen ziyaretini yaptı. Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'nın yattığı mezarlığa giden Kılıçdaroğlu kabirlere çiçek koydu, dua etti. Kutsal topraklarda artık son günler. Hacı olan Müslümanlar son görevlerini yerine getirip dönüşe geçiyor. İşte 3 gün süren şeytan taşlama vazifesi sırasında çekilen inanılmaz görüntüler ve o mahşeri kalabalık. Kurban Bayramı Habur sınır kapısında da kutlandı. Sınırdan geçen şoförler bayram şekeri ve kolonyayla Mersin'de dinler şehir mezarlığında buluştu. Müslüman ve Hristiyan din adamları geleneksel törende Amasya'da bir polis memurunun kullandığı otomobil Yeşilırmak'a uçtu değerli izleyiciler. Kazada polis memurunun eşi ve 11 aylık bebeği hayatını kaybetti. Samsun'da ise bir tanker kazası vardı. Tonlarca mazot 15 dakikada su kanalından akarak yok oldu.
Bayramın 3. günündeyiz ancak trafik kazası haberleri gördüğünüz gibi haber merkezimize gelmeye devam ediyor. Dağıtım izni için memleketine giden bir asker motosikletiyle kamyonetin altında kaldı. Kaza saniye saniye benzin istasyonunun güvenlik kamerasına yansıdı. Ayrıca tatilin 4. gün bilançosu 71 ölü, 300 yaralı. Evet, stüdyomuzda Ezgi Gözeger var. Ezgi Gözeger, günaydın.
Günaydın, günaydın. <laughs> Havalar nasıl?
Havalar nasıl? <laughs>
Evet, bana pek sık sorulmayan bir soru aslında bu.
Aa, ilginç değil mi? İlginç bir soru sordum sana bu sabah.
<laughs> İlginç bir soru oldu bu sabah.
Ezgi, hava nasıl?
Hava şöyle Hilal, hemen özetleyeyim. Yağmurlar yavaş yavaş bugün etkisini yitirecek. Dün de söylemiştik ya hani batıda uzun süredir devam eden yağmur bugün yine hafif olmak üzere var. Öğleden sonra İstanbul'da gelecek yağmur, onu da hemen sana söyleyeyim.
Yağmur yağacak. Bayramın 3. günü itibariyle yağmur yağacak diyoruz.
Hafif hafif. Çok hafif, çok hafif.
Hafif bir yağmur.
Marmara'da çok hafif, Ege'de biraz daha etkili.
Evet.
Ama genel olarak şöyle bir yurda baktığımızda tabii ki İstanbul'dan, İzmir'den ibaret değiliz. Anadolu'ya şöyle bir baktığımızda gün içinde gökyüzünde bulut yok denecek kadar az. Çiftçi için kötü ama bayramda ziyaret etmek isteyen, dışarıda vakit geçirmek isteyen, özellikle bayram tatilini dışarıda değerlendiren insanlar için iyi bir haber olsa gerek diye düşünüyorum.
Özellikle de yola çıkacaklar için iyi bir haber.
Tabii ki yola çıkacaklar için de gerçekten önemli bir durum.
Gerçi böyle yağmurlar özellikle yolları çok etkiler diye biliyorum ben. Yani yoldaki toz hafif yağmurla bir sabun köpüğüne dönüşüyor ve kayganlaştırıyor yolu.
Tabii. Aynen öyle. Özellikle ilk yağdığı anda Hilal çok önemli. Hep öyle uyarırlar bu işin uzmanları. Ben de araştırmasını yapmıştım. İlk yağmur yağdığı anda egzozdan çıkan bazı partiküller, zaman zaman damlayan yağlar anında bir buz pistine çevirebiliyor asfaltın üzerine. Dolayısıyla ilk yağan yağmur gerçekten önemli. Dolayısıyla azıcık da çiselese ıslattığı zaman yeterli oluyor. Dolayısıyla çok dikkat etmek gerekiyor.
Dikkatli olmak lazım. Bir de sürücülük teknikleri hocaları hep uyarır ya bizi.
Hı hı.
İşte gaz pedalına, frene basarken ayağınızın altında yumurta varmış gibi basın.
<laughs> Evet.
Hani ne gazı ne freni kökleyin, birazcık dikkatli basın diye söylerler ya, özellikle de bu yolculuklarda maksimum dikkat edin diye uyaralım sürücülerimizi yakında, çünkü dönüş yolculukları başlayacak.
Evet, güzel bir tabirmiş. Dönüş. Hatta başladı galiba, değil mi?
Başladı, yavaş yavaş insanlar dönmeye başladı, evet.
Yani kapılarda insanlar, feribotlarda kuyruklar yavaş yavaş uzamaya başladı diye duyuyoruz.
Evet.
Ajanslardan son güne bırakmamaya çalışıyor herhalde vatandaşlar bu dönüş ızdırabı olmasın diye.
Izdırap olmasın diye en azından rahat rahat dönmek isteyenler erken dönmek istiyor olabilirler.
Izdırap olmasın diye en azından.
Bir de yollarla ilgili hazır karayollarına gelmişken senin söyleyeceğin bir şeyler vardı.
Heh. Dün İstanbul'la ilgili, yani İstanbul dönüşünü alakalandıran Kocaeli-Yalova arasındaki tek şerite düşme durumunu söylemiştim. Geçen bayram bu dertten ben de muzdarip oldum. Çünkü karayoluyla geldim. Dolayısıyla İzmit'te bir 5 saat kadar kaldım. Yine aynı şekilde tekrarlayalım. Kocaeli-Yalova arasında 13 kilometrelik bir mesafede tek şerite düşme durumu var. Bu trafiği muhtemelen biraz daha sıkıştıracaktır. Ankara Gerede'de de yine aynı şekilde otoyolda 15 Ocak tarihine kadar bir köprü üzerinde ders çalışması yapılıyor. Dolayısıyla yine Ankara Gerede otoyolunda da, yani Buradan doğru Ankara'ya giden yolda da bir tek şeride düşme durumu var. Muhtemelen orada da ufak çapta bir çalışma olduğundan dolayı ulaşımı biraz etkileyebilir diye düşünüyorum.
Sürücüler hazırlıklı olsunlar ona da.
Tabii özellikle büyük şehirleri vermeye çalışıyorum ki böyle zamanlarda özellikle, çünkü ne kadar kalabalık o kadar çok trafik, o kadar çok giriş çıkış anlamına geliyor.
Evet.
O kadar çok da kaza anlamına geliyor maalesef.
Yeniden kalabalıklaşacak İstanbul yani, öyle mi?
Evet, evet.
<laughs> Ezgi bizi kutsal topraklara götürecek şimdi.
<laughs> Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Kabe'ye doğru uzanacağız. Biliyorsun hac zamanı.
Evet.
Kutsal topraklarda vatandaşlarımız, hatta pek çok milletten pek çok insan, 5 milyon hacı diye kulağıma bir bilgi geldi. 5 milyon hacı şu anda ibadetlerini gerçekleştiriyorlar efendim. Bakın nasıl rahatlamış. Sık sık haber bültenlerimizde yer alır.
Evet. Genelde de arabayı yıkattığında olur. Arabayı yıkatırsın tam böyle.
Evet.
Oh gıcır gıcır yapmışsın, koymuşsun evin önüne.
Evet, hanımlar camları silmişlerdir.
Ya da bizim işte ulaştırmadaki arkadaşlarımız da çok yakındır o konudan mesela. Daha yeni yıkatmıştım falan.
Aynen.
Üzeri olduğu gibi.
Soruyorlar bazen, ne zaman Ezgi, ne zaman yıkatalım arabayı, ne yapalım bugün, yıkatalım mı? Eğer gündemde bir de öyle bir şey varsa, sabah izledilerse soruyorlar. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hadi bizim öyle bir şansımız var, sana soruyoruz da. İzleyicilerimize en azından biz buradan önceden bildirebiliriz.
Evet, bunun için buradayız efendim.
Sence bugün en güzel haber hangisiydi Ezgi?
Bugünün en güzel haberi hangisiydi?
Şu ana kadar sunduklarımızdan tabii şimdi hepsini söylemeyelim yani.
Tiyo vermeyeyim mi? Ben ufak da olsa bir tüyo vereyim mi? Rize'ye gideceğiz ya hani bir ara bir kameralar Rize'ye dönecek.
Evet.
O haber beni çok neşelendirdi ya. Sabah böyle, sabah dediğim sabaha karşı geldiğimde o haberi görünce bayağı bir neşelenmiştim.
Aa, neymiş o bilmiyorum ki ben.
<laughs> Deyip böyle bir ayak yaptın ama.
Seyircilerimiz de bilmiyor.
<laughs> Evet, birazdan tabii ekranlara gelecektir o da. Yalnız ben şimdi sizi Kapadokya'ya götürmek istiyorum.
Hadi gidelim. Hadi Kapadokya.
Her mevsimde güzeldir Kapadokya. Biz her zaman yazın güzel olduğunu söyleriz. Sıcağı seven insanlar olarak dediğimiz gibi çiftçi için yaz aslında biraz da kuraklık demektir. Şimdi Kapadokya'dan göstereceğimiz görüntüler her mevsimin ayrı. Peki bayramın 3. gününde hava nasıl olacak? Hatta 4. gün ve sonrası için de tiyolar vereceğiz efendim. Haritamızın başına geldik. Biraz daha detaylı bilgi verelim istiyoruz. Dün de bahsettiğimiz gibi yine yağışlar yurdun batı kesimlerinde etkili olmaya devam ediyor. Batı kesimler dediğimiz zaman Ege bölgesi ve Marmara bölgesi akla geliyor. Gün içinde saat saat yağışın ilerleyişi konusunda bilgi vermeye çalışacağım batıda yaşayanlara. Şöyle söyleyelim, Ege bölgesinde kıyı kesimlerden, Marmara bölgesinde Edirne Çanakkale üzerinden sabah saatlerinde yağışlı hava yurda giriş yapıyor tekrardan. Yağışlı hava gün geçtikçe doğuya doğru ilerliyor. Dolayısıyla Trakya kesiminde hafif olmak üzere öğle saatlerinde Ege bölgesinde özellikle İzmir, Aydın, Manisa, Kütahya çevrelerinde biraz daha yoğun olmak üzere yağışlı hava etkili olacak. Akşam saatlerine kadar yağışlar doğuya doğru ilerleyecek. Dolayısıyla öğle saatlerinden sonra İstanbul'da da hafif de olsa, kısa süreli de olsa yağışlı hava etkili olabilir. Avrupa yakasının bilhassa yüksek yerleri bu kısa süreli ve hafif yağıştan nasibini alacak gibi gözüküyor günün ilerleyen saatlerinde. Ege bölgesine doğru geldiğimizde yine aynı şekilde sabah saatlerinde yağışların daha hafif olduğunu, öğle saatlerinden sonra ise yağışın biraz daha etkinliğini arttırdığını görüyoruz. Yurdun kalan kesimlerine doğru şöyle bir ilerlediğimiz zaman harita üzerinde genelde batı bölgeler, iç kesimlerin batısında da gökyüzü biraz parçalı bulutlu ama güneşin önünü kapatmaya yetecek kadar bulut yok efendim. Güneş pırıl pırıl parlamaya devam edecek biraz önünde bulut olsa da.
Doğuya doğru gittiğimizde güneşin daha parlak görüldüğünü, bulutlanmanın daha az olduğunu görüyoruz. Tabii yine beyazlıklar var. Hilal de bunu her seferinde merak eder. Sisli hava efendim. Günlerdir bahsediyoruz biliyorsunuz. İç Anadolu bölgesinin doğusunda, Doğu Anadolu bölgesinin genellikle kuzey kesimleriyle Karadeniz'in iç kesimlerini, Gümüşhane Bayburt çevresini içine alacak şekilde sis var. Gece ve sabah saatlerinde özellikle havanın daha soğuk ve yoğun olduğu saatlerde sisli havada daha yoğun olur. Bu da demek oluyor ki olumsuz koşullar doğabilir. Lütfen dikkatli olalım diyelim. Sisli havada daha önce de uyarısını yapmıştık.
Evet. Araba kullanma konusunda en azından.
Kısa farlar, sis farları kullanılmalı.
Sis farları.
Hatta birkaç küçük tüyo daha verebiliriz. Benim yine yaptığım kişisel araştırmalar sonucu öğrendiğim şeyler. Camın biraz açık olması gerekiyor Hilal. Böylece dışarıdan gelen sesleri duyabilmek için.
O neden?
Çünkü görüş mesafesi düşük olduğu için her türlü algıyı açmak gerekiyor.
Ha. Müziği de kapatıyoruz o zaman.
Bunun dışında tabii sis nem olduğu için, sis aslında bir buluttur. Nem olduğu için asfaltı da kayganlaştırabilir zaman zaman. Dolayısıyla bu konuda da biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Peki siste biraz hava kirliliği de oluyor mu? Nefes alırken çünkü nefes darlığı çekebiliyoruz arada.
Tabii ki, tabii ki. Sisli hava söz konusu olduğu zaman kirletici ve bazı partiküller sisli havada tutuluyor. Hatta bu sisli hava güneş geldiğinde dağılır. Kirleticiler olduğu zaman içinde güneş de bazen onun dağılmasını engelleyebiliyor. Dolayısıyla astım rahatsızlığı, bronşit rahatsızlığı olanların doktorlarına biraz daha sık gitmeleri gerekebilir. Sisli havalar hakim olduğunda biraz daha dikkat etmeleri şart.
Ama yine de şöyle bir olumlu durumu da var sisin. Hep olumsuz özelliklerinden bahsettik. Özellikle yapımcılar ve fotoğraf çekmeye merakı olanlar için sisli havalar bulunmaz bir nimet. Çünkü sabaha karşı özellikle fotoğraf makinenizi ya da kameranızı alın.
Hmm.
O ışığın sis bulutu içinde dağılmasını ve oradan oluşan manzarayı mutlaka görüntüleyin diye bir nacizane tavsiyede bulunuyorum.
Hmm. <laughs>
Bayram boyunca biz burada çalıştık. Saat 3 gibi mesaiye başladık. Biz dolayısıyla gece çıkıp gezemiyoruz ve hani bayram tatilinde bayram eğlencelerimiz bizim kendi aramızdaki muhabbetlerimiz oluyor.
Evet. <laughs>
Ama aynı zamanda bayram gece içinde çok güzel bir alternatif oldu birçok insan için.
Tabii. 9 gün çok büyük bir tatil fırsatı.
Evet, az önce magazinci bir arkadaşıma rastladım da kanalda onunla konuştuk. Hani geceler nasıl diye sordum ben ona. İstanbul geceleri gayet hareketliymiş. İstanbul'da nüfus azaldı ama gecelerde hareket sürüyormuş. Antalya geceleri de ayrı bir hareketlendi. Ekstra konserler oldu.
Hı hı.
Bakalım kimlerin konseri varmış. Zinet Salih bunlardan da biraz koyulaştırmış gibi Zinet Salih.
Tatiller, iyi bayramlar. Öyle mi?
Yeni imaj yapmış, hoş olmuş. Biz beğendik mi Ezgi?
Beğendim vallahi. Ben her zaman beğenirim. Dediğim gibi sesini de çok beğenirim.
Evet, sahnesinde çok iyi olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Hı hı.
Şimdi o zaman kısa bir ara veriyoruz. Biz bu eğlenceyle ilgili muhabbetlerimizi reklam arasında devam ettireceğiz.
Evet, evet.
Dönüşte haber maratonumuzla devam edeceğiz. Çalar Saat tüm hızıyla devam ediyor. Değerli izleyiciler, Kurban Bayramı'nın birinci gününde kaybolmuştu küçük Berat. Dün gece bulundu. Şile'nin Oruçoğlu köyünde kaybolan Berat'ın bulunması annesini sevince boğdu.
Ama baygınlık geçirdiğini de duyduk. Geçmiş olsun diyoruz hem Berat'a hem de acılı anneye. Eskişehir'e korku salan seri katil dün 6. cinayetini de işledi değerli izleyiciler. Aynı aileden 5 kişiyi öldüren ama yine de yakalanmayan adam dün bir kişiyi daha öldürdü. 6 kişiyi öldüren seri katil bu kez kaçamadı ve yakalandı. Değerli izleyiciler, spor spikerliği çok hassas bir iştir. Çünkü bir takımın taraftarı olmak, o takımla gönül bağı kurmak anlamına gelir. Birileri tuttuğunuz bir takıma söz söylediğinde duygularınız incinir. Daha önce bu ekranlarda bir kısmınız biliyorsunuz defalarca Süper Lig maçlarını konuştuk, yorumladık. Ama çerçevemizi hep yeşil sahanın içinde çizdik. Hiçbir takımı ve taraftarı rencide etmemeye özen gösterdik. Size bunları şimdi niye anlatıyorum? Çünkü yerel bir kanalın spor spikerinin sözleri buram buram fanatizm kokuyordu ve bu sözler bakın nasıl bir olaya sebebiyet verdi. Evet, hepimiz takım tutuyoruz ama nacizane tavsiyem meslektaşıma tuttuğu takımı, formasını ve beynin içindeki formasını stüdyo girişinde kapının önünde bırakmasıdır. Ve kurbanlık almak için bankadan 2000 lira çeken yaşlı adam gaspçıların saldırısına uğradı. Vicdansızlar 77 yaşındaki adamın parasını çalmak istedi ve yerlerde sürükledi. Yaşlı adam parasını gaspçılara kaptırmamak için bakın nasıl direndi. Üç genç kız bir çiftin evine girdi, 13 bin liralık para ve ziynet eşyası çaldı ama o paralar hasta olan çiftin ameliyat parasıydı. Hırsız kızlar seyrettikleri televizyon haberinden bunu öğrenince insafa geldiler ve bakın ne yaptılar.